Biliyorsunuz İngiltere'de üretilen AstraZeneca ile ilgili aşıyı bulan bu firmayla ilgili de Almanya'da ciddi bir rahatsızlık söz konusu. Normal şartlar içerisinde AstraZeneca bugüne kadar Almanya'ya milyonlarca doz aşıyı vermesi gerekiyordu. Ancak bu aşıları İngiltere'ye verdi. Aynı zamanda AstraZeneca üretimle ilgili bir skandal açıklama yaparak üretimin ya da söz vermiş oldukları rakamların yüzde ellisinin altında bir teslimat yapacaklarını ifade etti. Bununla ilgili olarak da Almanya'da Alman Hristiyan Demokrat Birlik Avrupa Parlamentosu Milletvekili Peter Lies'den bir açıklama yaptı ve şunları söyledi. Şirketin mutlak surette AstraZeneca'nın bize vermiş olduğu sözleri tutması gerekiyor, yapılan sözleşmeye uyması gerekiyor deniliyor. İngiltere'ye eksiksiz olarak aşı nakliyatının yapılması ama Almanya'ya bu aşıların gönderilmemesinin bir skandal olduğu da ifade ediliyor. Almanya Sağlık Bakanı Jens Spahn de Şubat ayında AstraZeneca'dan üç milyon doz aşı beklediklerini söyledi ama AstraZeneca bunun yüzde ellisini bile veremeyeceklerini ifade etti. Çünkü bu aşılara İngiltere adeta el koydu. İngiltere bu aşıyı gönderemezsin dedi. Önce İngiltere'ye vereceksin dedi değerli izleyicilerimiz. Bu da ciddi bir skandal olarak karşımıza çıkıyor. Yani şu anda biliyorsunuz koronavirüsle ilgili ciddi bir savaş var. İlk koronavirüs çıktığı dönemde Şubat-Mart aylarında geçtiğimiz yıl pek çok Avrupa Birliği ülkesi birbirinin maskelerini çalıyordu. Havalimanlarında el koyuyorlardı. Şimdi şu görülüyor, Avrupa'da pek çok ülke birbirinin aşısını çalıyor. Türkçesi bu. El koyuyorlar. Parayı vermeyiz diyorlar. Aşıyı göndereceksin diyorlar. Aşı firmaları da biz size gönderemeyiz diyorlar. Üretim yapamıyoruz diyorlar. Ama bunların hepsi devletlerle anlaşma yapılarak ilerlenen konular. Anlaşmaya özellikle bu aşı şirketlerinin uymadığını görüyoruz. Maalesef tablo önümüzdeki günlerde daha da ağırlaşacak. Bakın Almanya'da daha çok insanın aşılanması beklenirken aşı tedariki nedeniyle bu programa uyulmuyor, uyulamıyor. Göreceksiniz önümüzdeki günlerde bu kavga daha da kızışacak. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya'da yapılan koronavirüs destekleriyle ilgili ciddi bir rahatsızlık durumu söz konusu. Özellikle çalışan kesim kendilerine hiçbir destek yapılmadığını ifade ediyorlar. İşletmelere destek verildiğini ancak hiçbir şekilde çalışanlara koronavirüs nedeniyle destek verilmediğini ifade ediyorlar. Yine aynı şekilde Almanya'da çiftçilerin de ciddi bir rahatsızlığı söz konusu. Bildiğiniz üzere çiftçi demek bir ülkenin temel yapı taşı demektir. Üretim olmayınca, özellikle de gıda üretimi olmayınca bu insanların gerçek anlamda mağduriyeti demek bizlerin de mağduriyeti anlamına geliyor. Öncelikle bu hatayı koronavirüs döneminde pek çok devlet yaptı. Geçtiğimiz yıl koronavirüsün ilk çıktığı dönemde pek çok ülkede çiftçilerin tarım yapması, ekim yapması engellendi. Bu bilerek yapılan bir şey ya da değil. Bunu bilemem. Ancak bu hata gıda fiyatlarının da artmasına neden oldu. Almanya'da son bir yıl içerisinde Gıda ürünlerine en az yüzde on civarında bir zam gelmiş vaziyette. Her ne kadar enflasyon düşük, enflasyon yok denilse de markete, çarşıya, pazara giden vatandaş fiyatların arttığını gözlemleyebiliyor. Yani açıklananla gerçekler, hayatın içerisindeki gerçekler çok farklı. İster istemez bunlar da beraberinde vatandaşın hayatını zorlaştırıyor. O nedenle de insanlar mutlak surette korona desteğinin de çalışanlara verilmesini bekliyorlar. Bakın, çiftçiler geçtiğimiz günlerde takip etmişsinizdir. Emekli T V'de yine paylaştık. Berlin'de traktörlerini alıp Tarım Bakanlığı'nın önüne geldiler. Burada bakanla görüşmek istediler ancak bakanla bir görüşmeleri söz konusu olmadı. Çiftçiler yaptığı bu protestoda bakın neler söylediler. Tatil, cep telefonu, otomobil ve eğlence araçları hepsi pahalı şeyler ve bunlar tüketiciler için çok önemli oluyor. Ancak tarımın ve çiftçiliğin ölmesi, ürünlerin adil bir fiyatla satışa sunulması siyasetçiler ve tüketiciler için önemsiz görülüyor. İdeoloji karın doyurmaz yazılı pankartlarda astılar. Bakın, çiftçi şunu söylüyor. Restorana destek veriyorsun. Fabrikaya destek veriyorsun. Herkese destek veriyorsun ama çiftçiye hiçbir destek vermiyorsun. Ürünlerini hak etmiş olduğu fiyatla almıyorsun. Bakın, bir ülkenin tarımı, çiftçisi, hayvancılığıyla ilgili işle uğraşanları olmadığında o ülke yok olmaya mahkumdur. Üretim yok. Doğru söylüyorlar çiftçiler. Mesela otomobil şirketlerine, otomobil üreten şirketlere milyarlarca euro destekte bulunuldu. Otellere destekte bulunuldu. İşletmelerin hepsine destekte bulunuldu ama çiftçiye hiçbir destekte bulunulmadı. Çiftçiler de traktörlerini alıp Berlin'de Tarım Bakanlığı'nın önüne kadar geldiler. Tarım Bakanı ile görüşmek istediler ama kapı duvar, hiçbir şekilde görüşme sağlanmadı. Bunun da ben Almanya'da özellikle diğer ülkeler için de aslında aynı durum söz konusu, dikkate alınması gerektiğine inanıyorum. Çünkü çiftçi üretemezse bizler de marketten, çarşıdan, pazardan bu ürünlerin hepsini yüksek fiyatla almak zorunda kalacağız. Ama bakıyoruz maaşlar, maaşlar aynı. Değişen bir şey yok. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da bildiğiniz üzere F F P iki denilen maske dağıtılıyor. Ücretsiz tarafından, devlet tarafından gönderiliyor. İlk olarak yaşlılara gönderildi, huzurevinde kalanlara gönderildi. Şimdi de ihtiyaç sahibi olan kişilere onar adet maske gönderilecek. Şimdi baktığımızda koronavirüs yaklaşık bir yıldır hayatımızda var.
Bugüne kadar bu maskelerin tamamen dağıtılması gerekiyordu. Yani Almanya sınırları içerisinde kim yaşıyorsa hiçbir ayrım yapılmadan herkese gönderilmesi gerekiyordu. Baktığımızda burada da bir sıra var. Huzur evlerinde olanlar, sonra da ihtiyaç sahipleri olanlara, sonra da diğerlerine dağıtılacak. Ama bu arada koronavirüs hırçın bir şekilde insanların canını almaya devam ediyor. Yani Almanya'daki bürokrasi, alınan bu kararlar zamanlama olarak çok yanlış. Tamam, maskenin dağıtılması doğru bir karar, buna bir şey söyleyemeyiz. Ama bugüne kadar yaklaşık bir yıldır hayatımızda olan virüs nedeniyle bu insanlara neden maske gönderilmedi? Baktığımızda iki buçuk üç aydan önce maske dağıtımı gönderilmesi tamamlanmayacak. Yani işler yavaş yürüyor. Bu arada da insanlar da ölmeye devam ediyor. Akıl alır gibi değil ya, maske dünyanın her yerinde şu anda üretiliyor. Almanya'nın parası mı yok kardeşim? Hani alamadı diyelim. Akıl alır gibi değil. Yani Almanya'da siyasetçilerin konuşmuş oldukları şeyler başka, yapılanlar başka. Bunda bile bürokrasi var. Bekle babam bekle, bekle babam bekle. Almanya Federal Sağlık Bakanı bir açıklama yapıyor ve şunu söylüyor. Ocak ayı içinde otuz bin yurda ve bakım evine üç yüz milyon maske gönderdik. Bunların yaklaşık yüz milyonu F F P iki maskesi diyor. Yardım kuruluşları ise mültecilere ve evsizlere de maske dağıtılmasını istiyor. Almanya'da baktığımızda gerçekten alınan kararların zamanında alınmadığını açık bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Bakın, aşı dendi, aşılama programı tamamen değişti. Çünkü aşı yok. Üretilecek şu kadar milyon aşı gelecek, şu olacak, bu olacak. Baktığımızda çoğunun gerçekleşmediğini görüyoruz. Maske konusu da tam anlamıyla bir skandal. Yani maskeyi temin edemeyen, vatandaşına bu maskeyi ulaştıramayan koronavirüsle özellikle de mutasyona uğramış olduğu bu günlerde nasıl mücadele edecek? Sınırları kapat, oraları kapat, buraları kapat. Bunların hepsi en kolayı. Bana sorarsanız o maskeler aşıdan daha değerli, daha koruyucu. Bunun kararının çok önceden alınmış olması, hatta yazın bununla ilgili tüm tedariklerin yapılması gerekiyordu bu maskeyle ilgili. Şimdi bir taraftan da